Hey hey hey, herkese merhaba ve Fallout New Vegas'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Ee, maceramıza devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son Vault yirmi ikiye girmiştik ve burayı keşfediyorduk en son ve e, dedim bütün e, bütün bir videoda buraya şey yapmayalım, bunu iki videoya bölelim istedim. Ve en son kaç kat indik hatırlamıyorum. Nerede olduğumuzu da tam olarak <laughs> bilmiyorum. Ee, merdivenden inmiştik, burası merdiven. Ay. Ortak alanlar. Güzel hatırlatma oldu. Ortak alanlara gelmiştik. Garip garip şeyler gördük burada ve merdivenler kapalı. Burada e, bir bilgi elde etmeye çalışıyoruz. Ayrıyeten onun bir de şey yapmaya çalışacağız. Ne derler? Kaylee mi? Clay mi? Neydi adı? Keely. Kaylee. Kelly'yi bulmaya çalışıyoruz. Burası büyük bir yermiş. Buradan sesler geliyor. Hmm. Ne var burada? Ladies, Gent. Tuvaletler herhalde burası. Buradan sesler... Eee, gördüm seni. Hayır. Ya beni korkutacaksın değil mi? He? Hayır. <laughs> Şuradan sesler geliyor diye buraya girdim ama. Ee, yönet bir yerde geçmek istiyorum. Mağaraya girecektik fakat mağaraya giremiyorduk. Bizden yöneticiyle konuşun diyordu. Fakat yönetici de büyük ihtimalle ölü diye düşünüyorum. Şimdi rastgele gidiyorum ama. Aha, terminal var burada. Mürettebat veri yerlerini aç. Yedek verileri aç. Mağara girişini aç. Heh, tamam. Mağara girişini aç. Kapı hattı meşgul mü? Yedek veri kapıları. Mürettebat yerleri. Kapı hattı meşgul. Biri mi var orada? Altta bir tane yaratık var. Sallanıyor mu kız, bana öyle geldi. Kapı hattı meşgul dedi. Nasıl açacağız abi orayı? Şurayı iyice bir keşfedelim. Geri gidelim sonra çünkü. Biri var sanki. Ha, medik ilk yardım kutusu. Her zaman işimize yarar.
Burası eğlence mekanı. Terminal var. Safe girişi sekiz, tamam. Tahmini kimse bu saçma bilgileri kaydet kaybetmeyecektir. Sorular o kadar zor bile değildi. Görünüşe göre geneli insanların öldüğü yerde bulundu. Tamam. Sayısız denemeden sonra havadaki bir dizi partiküllerin Vault'taki herkesi öldürdüğüne karar verdim. Ön testler bunların bir tür spor olduğunu gösterdi. Birkaç düşük seviyelerde kurduğum spektrometreler konsantrasyonun düşük düzeylerde artış gösterdiğini açık kanıtladı. Bu noktada buradaki bitkilerin N C R halkı için tehdit oluşturduğu sonucuna varmış bulunuyor. He. Kanka bunlar öldürüyor ya. Zehirli şey bunlar. Kısacası kötü bitkiler ya. Öyle diyebilirim. Adam da diyor sanki ya. Lower level. Ha, alt taraf. Alt tarafa gidelim. Burada bir... Evet, şurada bir arkadaş var. Siz kötüsünüz abi. Bana hiç öyle iyi gibi görünmeyin ya. Ha, burada bir tane daha varmış. Ha, buymuş. <laughs> Göremedim. Bizim robot nerede? Robot gel. Robot. Ha, gel. Gelsene oğlum. Bunlar büyük ihtimal Vault'taki yaşayan insanlar. Hepsini bu hale dönüştürmüş. Bitkilerden çıkan şeyler. Klinik. Ne işler? Her yerde olmaları garip ya. Böyle istisnasız. Şöyle, burada ne var? Burada da bir terminal var. Belki buradan açabiliriz kapıyı. Etiket bir. Garip sesler. Bir sorun saptanmadı. Gaz kaçağı mı? Problem. Muhtemel gaz sızıntısı raporu. Birkaç kişide öksürük ve diğer solunum semptomları ile ilgili şikayet. Hava sirkülasyon sistemi tanımlaması. Vault içine pompalanan hava kütlesinde keşfedilen ufak tutarsızlıklar ama zararlı gaza rastlanmadı.
Hmm, aynen. Gazlar yüzünden insanlar ölmüş. Al abi. Satarız yakıt. Ha burada. Ha robot. No, yok, alev püskürtücü. Güzel güzel, burada mermiler var gibi. Ama ağırlaştık. Allah Allah. Burada bakacağım çok başka bir yer kalmadı sanırsam. Şurası var. Ha burası şey mi? İnsanların yaşadığı yer. Allah. O ne lan öyle? Sen kimi artistlik istiyorsun? Tipe bak ya. Aa. <laughs> Verin abi demirimi bana. Pardon, söylemek zorundayız. Bizim robot gelmiyor bu arada ama neyse. Aga. Burada biri olabilir. Şu sağlığımız neyse ya. Burada uyunmaz ki. Abi, burada uyunur. <laughs> Düşmanlar yakındayken uyuyamaz. Güzel. Ha. Şu arkadaşlar. Ölmelisiniz beyler. Kaç kişi var lan burada? <gasps> Çocuğu spor... Aa, çocuk olmuş herhalde çocuk. Şurada birileri daha var. Ama onlar belki sorun yaratmaz, uyuyabiliriz. Evet, buradan gözükmüyorlar sonuçta. Ya nasıl ya? Tamam. Bunu Stimpak kullandım.
Kayboldum diyebiliriz. <laughs> Ha şş. Asansörü açamıyoruz. Tamam mı? Gidecek başka yer yok. <laughs> Robot çok şey ya. Arkadaşlar bir dakika hemen geliyorum. Evet, devam ediyoruz. Ee, buraya daha önce girmiş miydim? Büyük ihtimalle evet evet. Gıda üretimine gireceğiz. Demiştim burada kaybolabilirim diye. Evet, kaybolma. Şimdi orada zarar kontrol diye bir şey var. Fakat oraya gidebiliyor muyuz? Asıl soru o. Şurası mağara işte. Giriş engellendi diyor. Temizleme için yöneticiye başvurun diyor. Ya oraya gittim. Orada da şey yoktu abi. Ne yapacağız? Geri gidelim bakalım oraya. Ortak alanlar. Şuradan gidiyoruz abi. Burada adamın ofisi var. Bu ne lan? Al işte. Al işte bacağım. Al, öldüm mü? Ama o kadar çok vuruyor mu onlar? Karşı taraftaymış. Bak bak nasıl geliyor bak. Vuramaz böyleyken neyse. Vurabiliyormuş, öldüm. Öküz herif. Allah. Bunlar da öldüğüne göre aşağı şöyle hemen atlayıp <laughs> uyumamız lazım. İki canım olsun. Bunlar ne kadar vurdu onlar ya? Ya düşmanlar yakında falan değil abi. Ana.
Stimpak harcattırıyor ya. Yanlışlıkla doktor çantası kullandım bu arada. Kapatayım derken E'ye bastım. Ya ben anlamadım şimdi. O mağarayı açmak için ofis buradan, yani yetkiliden aç diyorum. Diyor ki hat meşgul diyor. Hat niye meşgul reis? Mürettebat yerlerini aç. Yedek verileri aç. Mağara girişini aç. Hata kapı hattı meşgul. Yedek verileri aç. Yanında bir ses duydum sanki. Vıdışık diye. Kapı açılma sesi. Ama hiçbir fikrim yok. Yok. Burayla alakalı değil. Gidiyoruz abi, gel. Bir dakika, burada bu geldiğimiz yer. Sonra buraya gidemiyoruz. Ha, o asansör. Geri dönelim. Oksijen geri dönüşü. Şuraya gelmiştik zaten. Buna okumuştuk. Şu orada mağara varmış işte. Mağaraya girmeye çalışıyorum ben de abi. Vault yirmi iki zarar kontrolü. Ulan. <laughs> Şöyle vurunca çalışsa bari. Acaba yanlış yerde miyiz? Yukarı mı çıkmalıyız bir kat daha? Burada da bir şey yok çünkü. Tamam, onları okudum abi. sekize dokuzu da okudum. Allah Allah. Aşağı mı yukarı mı? E tamam, buraya gir diyorsun. Abicim çıldıracağım. Sonra Sonra diyorsun ki buraya git. Bizim robot kimi öldürüyor lan? Alo. Zarar kod. Giriş engellendi. Temizleme için yöneticiye ulaşın. Ne yaptım? Bir yerde eksik bir şey mi yaptım? Anlamıyorum. Ha. Hayır abi, bu aşağı gidince hiçbir şey olmadı. Aşağıda hiçbir şey yok. Beni çıldırtmayın. Zarar kontrol diye şuraya gönderiyor. E, burası bomboş abi. E, bir şey mi görmüyorum? Yok, terminal çalışmıyor. Bu da çalışmıyor. Şu yukarıda bir şey yok. E, tam burayı gösteriyor. Harita mı bozuldu acaba ya? Bu ne böyle? Ortak alanlar. Bakalım. Ya abi harita da bozuk değil. Asansörü mü tamir etmem lazım benim? Şaka yapıyorsun değil mi? Tamirim kırk altı milim abi. Bende şey var mı? Tamircilik şey arttıran. Kilit açma on. Benim level atlamam lazım o zaman. Ve bunun için yedi yüz X P'ye ihtiyacım var.
Ama sanmıyorum ya, bir şey yapmamız gerekiyor. Yani direkt burayı tamirle, çünkü elli tamir ya dört tamir lazım. Böyle bir şey olamaz ya. Burada çünkü iki tane daha kapı açıyor. Mürettebat yerleri ve yedek verileri aç diyor. Bu nere abi? Lütfen bakımcı ile temasa geçin. Yedek veri kapıları açıldı. Mürettebat yerleri kapısı açıldı. Hata kapı hattı meşgul. Kapı hattı nasıl meşgul aga? Korkutuyorsun beni. <laughs> Bak burada yapılacak hiçbir şey yok. Ben buna kanaat getiriyorum. Alt tarafa inince hiçbir şey yoktu abi ya. Bir daha inelim. Bakalım. Şimdi burası klinik. Bu terminali kullanmıştım değil mi ben? Yok. Bunu kullanmadım. Durum yüz altmış iki. Hasta Peter Sarson. Durum. Bir şey hastalığı çekiyor. Tamam. Tamam. Grup. Oha. Tamam. Tamam. Evet, oy. Titreme, ateşi, korkunç öksürük. Belirtilerini gösteren başka bir grup geldi. Güncel. He. Buraya girmiştim ancak o terminali şey yapmadım. Ama işte terminal ne işe yarayacak ya, okuduk da. <clears throat> Tamam, kliniğe bak. Buraya da baktım. Ana görev diyor ki şimdi. Yani bizim görevin gösterdiğin yer ve orada bunu araştırma verilerini indir diyor. Şimdi bunu çok güzel diyorsun. Fakat Öf. Nasıl abi ağırlık gitmedi? Ya ne çıldırtma. Allah Allah. Benim geri yukarıya çıkmam lazım herhalde. Çok zaman kaybediyorum ya. Gidilecek başka yer de yok ya. Eğer gerçekten şeyle alakalıysa ne derler? Ee, tamirle alakalıysa, yani asansörle alakalı bir şey varsa bir daha üst kata çıkıyorum aga. Kimse kusura bakmasın. Burada bir de siyah bir şey de var ama o büyük ihtimalle dışarıya çıkmayı gösteriyordur. Şimdi laboratuvar var burada. Giriş holü. En başa döndüm aga. Ne burası en baş yer. Aynen. Giriş. Aynen. Şimdi buranın terminalinde sevk girişi bir. Tamam. Evet. S C'ye bastım. Kamp torbası, ısıtıcı tablo falan filan. Uyu yatak, savaş öncesi kitap. Bir uyumaya gerek yok. Şimdi tamam tamam. Ha, gir laboratuvar. Laboratuvara gir diyecektim. Laboratuvar aşağıda. Heh. Girdik mi laboratuvara? Şimdi laboratuvarın bu kısmını şurayı açmamışız bakın. Bakın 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 bakın. Yok zaten buraya girilmiyor herhalde. Buraya mı? Aa. Buraya giriş var mı? Yok. Bakın orada bir mağara var. Store kontrol. Evet. Hiçbir şey yapmıyor ki.
Şuradan geçmek geçemiyoruz. Neden? Neden? Bu save girişi üç dört herhalde. üç dört beş. Oraya başka giriş yolu yok mu? Şuradan falan. Yok. İşte burada başka keşfetmediğim bir şey de yok. Şu terminalde ne diyor? Gürültü şikayet. Geç aga. Abi. Boş boş dolanıyorum ya. Yapacak bir şey yok. Sanırım <laughs> o şeyi öğrenmemiz lazım. Tamir elli yapmamız lazım. Onun için de level atlamamız lazım. O zaman ben gidiyorum. <laughs> Bu buraya geri geleceğim. Zaten hızlı seyahat açık. Şöyle yapalım. Bu bölümü de burada bırakalım. Biraz boş bir bölüm oldu farkındayım <laughs> ama geçecek yer bulamadım. Ne yapacağımı da bilmiyordum. O yüzden diyorum ki e, şimdi gidip sonraki bölümde, daha doğrusu şimdi değil, görevleri yapalım. Şey, level atlayalım, tamiri elli yapalım ve gelip Vault yirmi ikide asansöre binip, sanırım öyle alakalı ya da ben başka hiç her yeri araştırdım çünkü yani olmadı. Hiçbir şey çıkmadı. Yapacak bir şey yok. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.